Her şey seninle başladı. Seninle bitecek oğlum.
Hoş geldin delikanlı.
Baban.
Kurt Bey, ne görüyorsun paylaş.
Buradaki her şey benimle ilgili.
Hoş bulduk efendim.
Teşkilatın yeni bölümünde büyük gerçekler ortaya çıkıyor. Gölgesiz'in aslında Cevher'in eşi ve Bahar'ın annesi Hayat olduğu kesinleşince, hem teşkilat hem de aile içinde büyük bir fırtına kopuyor. Rutkay, oğlunun ölümünden sonra kontrolden çıkıp teşkilata ağır bir darbe hazırlıyor. Eder'in hainliği ise dizinin yönünü tamamen değiştiriyor ve sezon sonuna doğru kendi sonunu hazırlayacak. Altay, babasıyla ilgili sırların ve şirket meselesinin yeniden gündeme gelmesiyle geçmişine doğru zor bir yolculuğa çıkacak. Öte yandan Korkut ve Cevher Başkan ilk kez karşı karşıya geliyor. Cevher, Bahar için Korkut'a sert değil, tam tersine destekleyici davranacak ve ikili için ilerleyen bölümlerde güzel gelişmeler yaşanacak. Hatta Ocak ayı sonrası evlilik planları bile var. Hayatın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra tüm dengeler değişecek. Cevher ile yüzleşmesi, geçmişin karanlık noktalarını gün yüzüne çıkaracak. Bahar da annesinin kim olduğunu öğrenince tarafını seçmek zorunda kalacak. Yeni bölümde hem diziden ayrılan hem de diziye katılan karakterler olacak.